Evet, Serkan Akgöz Car Care Manisa Şubesi'nden herkese merhabalar. Araçların önceki sonraki halini size yansıtmaya devam ediyoruz. Yaklaşalım bir. Aracımızın önceki hali. Bu aracı birazdan uygulamaya başlayacağız. Aracımızın önceki hali. Evet. Aracımıza uygulamaya başlayacağız. Bu videonun devamında aracımızın sonraki halini sizlere göstereceğiz. Evet, Manisa şubemizde sizi bir ayna ile tanıştırmak istiyorum. Siz ayna deyin, cam deyin, yüksek düzey parlaklık deyin ama eseri bir hep birlikte bir daha görelim. Evet, aracımızın önceki halini az önceki videoda paylaşmıştık. Aracımızın sonraki hali. Evet.